Merhaba, hoş geldiniz. Bugünkü konumuz yardımlaşma ve dayanışma olacak. Yardımlaşma ve dayanışmanın ne olduğunu öğreneceğiz. Geçmişten günümüze bu konularla ilgili ne gibi örnek uygulamalar yapılmış ve yapılmakta bunu öğreneceğiz. Son olarak ise yardımlaşma ve dayanışmanın toplumsal birlikteliğe katkısını öğreneceğiz. Arkadaşlar, öncelikle insan toplumsal bir varlıktır. Toplum halinde yaşar ve ihtiyaçlarını da bu şekilde halleder. Yani bizler birbirimizle yardımlaşarak ve dayanışarak ihtiyaçlarımızı karşılarız. Yardımlaşma nedir? Yardımlaşma, insanları çeşitli konularda birbirlerine yardım etmesine ve ortak olarak işlerin üstesinden gelmesine denir. Yani birlikte bir işi yapmaktır yardımlaşma. Birlik olmaktır, birlikte davranmaktır, ortak olmaktır. Bu şekilde işlerin üstesinden geliriz, biz buna yardımlaşma deniriz, deriz. Peki dayanışma nedir? Dayanışma da insanların duygu, düşünce ve ortak amaçlarda birbirlerine karşılıklı olarak bağlanmasına denir. Duygu, düşünce ve ortak amaçlarda. Yani aynı duyguda olmaktır, aynı düşünmektir, aynı hareket etmektir arkadaşlar dayanışma. Birbirimize karşılıklı olarak bağlanmamıza dayanışma diyoruz. Atalarımız tarih boyunca yardımlaşmaya dayanışmanın en güzel örneklerini sergilemişlerdir arkadaşlar. Bir atasözüyle e, bakalım buna. Baş başa vermeyince taş yerinden kalkmaz. Eğer birlikte beraber hareket etmezsek, birbirimizi desteklemezsek taş da yerinden kalkmaz. Yani bir işi de yapamayız. Tam tersine bakacak olursak, baş başa verirsek taş da yerinden kalkar. Yani birlikte hareket edersek, birbirimize destek olursak işleri de kolaylıkla yapabiliriz anlamına geliyor. Atalarımız düşmanlarına karşı da bu bilinçle davranmışlardır. Birlik ve beraberlik içerisinde hareket ederek büyük zaferler kazanmışızdır geçmişte de. Komşusu aç iken tok yatan bizden değildir. Bu bir hadisi şerif. Bu bilinçle hareket eden atalarımız vakıflar oluşturmuş, aşevleri kurmuş, sadaka ve zekat ihtiyacı olan insanlara, bunlara muhtaç olan insanlara yardım etmişler. Böylece yardımlaşmanın ve dayanışmanın en güzel örneklerini sergilemişler arkadaşlar. Hadi gelin bu örneklere bakalım. İlk örnek uygulamamız sadaka taşı uygulaması arkadaşlar. Selçuklu ve Osmanlı döneminde bu uygulama oldukça yaygındı. Meydanlar, cami ve çeşme yanlarına bu sadaka taşları dikilirdi. Bu taşların şurada bir oyuntusu var arkadaşlar. Bu oyuntuya e, durumu iyi olanlar buraya para koyardı, para atardı ve e, günün e, karanlık vakitlerinde, uygun vakitlerinde ihtiyacı olanlar buradan ihtiyacı olduğu miktar, ne kadar miktara ihtiyacı varsa o kadarını alırdı ve ihtiyaçlarını karşılardı. Bu şekilde hem parayı veren alanı görmez, alan da vereni görmez. Böylece para alan, ihtiyacı olan kişi incinmemiş olur. Bu yardımlaşmada en önemli şeylerden biri de e, incitmemek arkadaşlar, kırmamak, rencide etmemek, insanların e, mahcup etmemek çok önemli. Hayır bu şekilde amacına ulaşıyordu. E, mükemmel bir uygulama. Hatta bu uygulama Osmanlı zamanında Osmanlı'yı ziyaret eden seyyahların da dikkatini çekmiş. Bu konuda sadaka taşı konusunda yazılar yazmışlar. Demişler ki Osmanlı'daki sadaka taşlarının parayla dolu olması e, onları çok şaşırtmış. Niye? Çünkü normalde o paranın orada durmuyor olması lazımdı. İhtiyaç sahibi olmayan bir insan bile bu parayı alabilir gözüyle bakıyorlardı. Ama Osmanlı'da yardımlaşma ve dayanışma o kadar önemli ki bu paraya ihtiyacı olmayan insanlar bu paraya elini bile sürmezdi arkadaşlar. İhtiyaç sahipleri ise ihtiyacınca alırdı ve bunun dışında eğer ihtiyaç sahibi de yoksa o taşın üzerinde para hep dururdu. Osmanlı'nın bu konuda ne kadar hassas davrandığını hem seyyahların dilinden de duyuyoruz. Devam edelim. Diğer bir uygulama Tekalifi Milliye Emirleri. Milli Mücadele döneminde yani Kurtuluş Savaşı'nda arkadaşlar Mustafa Kemal Paşa tarafından yayımlanıyor bu emirler. Bu emirlerle ordunun giyinme, beslenme, cephane gibi ihtiyaçlarını karşılamak istiyoruz. Türk milleti tüm yokluğa rağmen arkadaşlar elindeki varını yoğunu Türk ordusuna teslim etti ve e, savaşın kazanılmasında büyük rol oynadı. Tekalifi Milliye emirleri birlik ve beraberliğimizin en güzel örneklerinden biridir. Orduyla millet el ele verdi ve düşmanı yurttan atılmasını sağladı. Yardımlaşma ve dayanışmanın en güzel örneklerinden biri. Fedakarlığın, Türk insanının, Türk milletinin vatanseverliğinin en önemli göstergelerinden biri. Yokluğa rağmen elindekileri orduyla paylaşması Türk halkının fedakarlığını ve vatanseverliğini gösteriyor. Ve topyekün mücadelenin en önemli örneğidir. Hep birlikte mücadele ettik burada. Topyekün hepimiz e, bunun da en güzel örneklerinden biridir Tekalifi Milli Emirleri. Vefa Sosyal Destek Grupları var arkadaşlar. Bu gruplar da e, koronavirüs salgınında kovid on dokuz tedbirleri kapsamında sokağa çıkma kısıtlamaları uygulanıyordu. altmış beş yaş üzeri ve kronik rahatsızlığı olan kişilere özellikle. Bunların ihtiyaçlarını karşılamak için gönüllü olan insanlardı bunlar da. Polis, jandarma, bekçi, AFAD personeli gibi kamu çalışanlarından oluşuyordu bu gruplar. İnsanların özel taleplerini, özel ihtiyaçlarını dışarıdan karşılayıp evlerine getiriyorlardı. AFAD Gönüllülük Projesi var arkadaşlar, yardımlaşmaya dayanık. Yine e, AFAD Gönüllülük Projesi de sizin AFAD gönüllüsü olmanız sağlanıyor. Nasıl? Gerekli eğitimleri alıyorsunuz. Bu sayede bilgi ve becerileriniz arttırılıyor. Daha sonrasında ise bu bilgi ve becerilerle birlikte herhangi bir afet öncesinde, afet esnasında ya da sonrasında ihtiyaç duyulan alanlarda sizden artık destek alınıyor. Ve bu şekilde acil durumlarda toplumumuz daha dirençli, daha hazır hale getiriliyor.
Askıda ekmek uygulaması var arkadaşlar. Bu da Osmanlı'da yardımlaşma alanında önemli uygulamalardan biriydi. Burada amaç ekmeğe ulaşamayan, yardıma muhtaç, maddi olanakları yetersiz insanları ekmek ihtiyacını karşılamaktı. Nasıl oluyor? Gidiyorsunuz bu uygulamayı yapan bir yere e, parasını veriyorsunuz ve diyorsunuz ki e, askıya eklensin bu ekmekler. Yani askıda ekmek uygulaması için para verdiğinizi söylüyorsunuz. Daha sonrasında bu ekmekler askıya asılıyor ve e, ihtiyacı olan bir kişi daha sonra gelip e, askıdaki ekmeklerden istediği kadarını, ihtiyacı kadarını alıp gidiyor para vermeden. Çünkü onun parasını sizden önce birisi vermişti. Bu şekilde yapılan bir uygulama. Vakıflar var arkadaşlar. Vakıflar günümüzde de geçmişte de yardımlaşma ve dayanışma alanında önemli faaliyetler yürütmüşlerdir. E, yeme, içme, barınma, eğitim, sağlık gibi ihtiyaçlarını karşılamıştır halkın. Günümüzde de vakıflar sosyal devlet anlayışını hala sürdürmektedir. Sivil toplum kuruluşları, sivil toplum zaten vakıflar sivil toplum kuruluşlarının içerisinde yer alır. Yani şöyle söyleyebiliriz. Sivil toplum kuruluşlarını S T K olarak tanımlıyoruz. Kısaltması S T K, sivil toplum kuruluşları. Bu dörde ayrılır. Şöyle dörde ayıralım. Ee, birincisi işte vakıflar, vakıf. Ee, diğeri e, dernekler, dernek. Diğeri oda ve bir diğeri de sendikalar. Sendika. Bunların hepsi vakıf, dernek, oda, sendika. Bunların hepsi S T K'ların içerisinde yer alır. Ee, vakıflar geçmişten günümüze insanların yeme, içme, barınma, eğitim, sağlık alanında ihtiyaçlarını karşılamıştır. Ee, dernekler yine aynı amaçlarla örgütlenebilir. Odalar e, daha çok iş kollarının örgütlenmesi amacıyla, birbirlerine destek olması amacıyla e, yapılanmış örgütlerdir. Sendikalarda işçi haklarını korumaya çalışan, çalışanların hakkını korumaya çalışan örgütlerdir. Bunların hepsi sivil toplum kuruluşları olarak geçer. Sivil toplum kuruluşları arkadaşlar gönüllülük esasına dayalı olarak çalışırlar. Yardımlaşmaya, dayanışmanın oluşmasında katkı sunarlar demiş. Toplumsal yardımlaşmaya dayanışmanın faydalarına bakalım. Bu önemli bir kısım. Faydaları ne arkadaşlar? Bir kere toplumda yardımsever bireyler yetişir. Eğer siz yardım ederseniz bir başkaları da bunu görecektir. Yardımlaşma ve dayanışma katlanarak artacaktır arkadaşlar. Yardımsever insanların yetişmesine sebep olacaktır.
Toplumsal barışa katkı sağlar. E, herkes birbirine yardım ederse, e, düşünsenize bir yardıma ihtiyacınız var ve bir insan gelip sizin ihtiyacınızı karşılıyor. Bu insanı tanımıyorsunuz, bilmiyorsunuz, incinmeden, incitilmeden yardım aldınız. Bu ne yapıyor arkadaşlar? Olumlu duyguları arttırıyor. Bu da toplumda barışı, barışa katkı sunuyor. Kardeşlik ve dostluk duyguları gelişir. Yine aynı mantıkla okuyabiliriz. Herkes birbirine yardımcı olursa e, bu sayede kardeşlik ve dostluk gelişir. Problemler daha kolay çözülür. Problemleri kolayca hallederiz yardımlaşarak. Toplumlar arasında sevgi bağları oluşur. Birlik ve beraberlik güçlenir. Önemli arkadaşlar. Güven duygusu, yani bu da çok önemli. Güven artar. Toplumsal güven artar. Herkes birbirine güvenir. Yani biz ne kadar yardımlaşırsak, ne kadar birbirimizle yardımlaşıp dayanışırsak o kadar mutlu, o kadar bir ve beraber, o kadar dost, kardeş ve barış içerisinde e, bireyler olarak yaşayacağız. E, dersimiz burada bitmiştir arkadaşlar. Teşekkür ederim.